Sena, Sena. Vereyim mi? Değil mi? Şimdi numara vereyim mi? Ha tamam. Diğerlerine. Size de vereyim mi numaraları?
Bak bence.
Bak Kenar.
İstiyorsun. Sen çilekleri al. Benim baykuşumu bozmadan.
Evet. Kırmızı da iyi oldu çünkü. Böyle bir tane yeşil, bir tane şey.
Şuraya bir kırmızı koyayım.
Aynen, kırmızı iyi.
Efendim anneciğim? Bende yok ki, alırız söz. Söz alacağız, tamam mı?
Anne bir de.
Efendim bir tane.
Evet, okulumuzda bu yıl 12 Aralık, 18 Aralık arasında kutlanan Yerli Malı Haftası dolayısıyla Meçhul Asker Ortaokulu ana sınıfı öğrencilerimiz, velilerimiz ve öğretmenlerimiz güzel bir Yerli Malı Haftası kutlama etkinliği gerçekleştirdiler. Bana geldiklerinde işte güzel bir meyve tabağı yarışması hazırlanacağını, yapılacağını söylediler. Benim için de bu ilk defa karşılaştığım bir durumdu ve çok beğeniyle karşıladım ve yapılmasını uygun gördük. Velilerimizin, öğrencilerimizin hazırlamış olduğu meyve tabaklarını yarışması sonucunda bir tane birinci seçtik. O birinci sayesinde işte diğer hediyelerini verdik, ödüllerini verdik. Güzel bir etkinlik oldu. Benim için de kalıcı bir etkinlik oldu. En azından diğer okullarda, diğer yerlerde yapılan yerli malı haftasından farklı bir etkinlik olduğunu gördük. Kalıcı bir anı oldu. Çocuklarımıza küçük yaştan itibaren yerli mallarını kullanmayı, yine birbirleriyle yardımlaşmayı, anneleriyle birlikte mutfağa gidip annelerine, büyüklerine, ebeveynlerine yardım etmeyi, Yine öğretmiş oluyoruz. Bir şeyleri hazırlamanın, bir şeyleri bir eser ortaya koymanın hazzına varmalarını sağlıyoruz. Bu şekilde çocuklarımızın hem kendilerine karşı özgüvenleri artıyor hem de yaratıcılıkları, bir şeyleri yapma yeteneğini ortaya çıkarmış oluyoruz.
Biz Meçhul Asker Ana Sınıfı olarak bu hafta hep çocuklarla yerli malı ve tutumluluk haftası üzerinde etkinliklerimiz oldu. Hep yiyeceklerle, işte yeme içmeyle kutlanırdı. Biz bir farkındalık yaratmak istedik ve hem yerli malını daha amacına uygun kutlamak istedik. Hem de çocukların velileriyle birlikte güzel vakit geçirmeleri, kaliteli vakit geçirmeleri için de bir fırsat sağlamak istedik. Güzel bir etkinlik oldu. Katılım için tüm velilerimize de teşekkür ederiz. Herkes, çocuğunu önemseyen herkes çok güzel, özenli işler yaptı.
Bu da bizim. Ben yazayım kenara ayıralım.
Hocam, Nuray Hocam. Hani şuraya her birine 25 lira, 25 vereceğiz.
Evet,
Biz de bir tane birinci seçtik aslında. Ama hepsi gerçekten güzeldi yani.
Puanlar yakındı gerçekten.
Bu baykuş öğrencilerimizi de ayrıca tebrik ediyoruz. Annelerini de tebrik ediyoruz. Ama yine de bir tane birinci seçmek zorundayız. Bu 5 olur, 10 olur, 7 olur. Artık siz de herhalde saygı duyarsınız diye düşünüyoruz. Tekrardan ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık. Birinci olan öğrencimizin tabağının ya da velimizin tabağının numarası 5. Çok fazla manav gezmişsiniz, anlaşılıyor. Emekleriniz çok fazla anlaşılıyor. Ama öğretmenlerimiz bize dedi ki hocam illaki bunların içerisinden bir tane birinci seçmemiz gerekiyor. Aslında biz birden fazla birinci de seçebilirdik. Küsuratlı durumlar da söz konusu burada. Böyle bir durum olduğu için biz de mecburen birinciyi seçmek zorunda kaldık. Ama hani ikinci, üçüncü, dördüncü ya da diğer hani sıralamada biraz daha altta olan velilerimiz de alınganlık göstermeyeceklerdir diye düşünüyoruz.
Yok, herkes gönlümüzün birincisi.
Aynen. Aslında aynen hepsi bizim için birinci.
Çok emek var.
Ama biz yine birincinin birincisini seçelim ve söyleyelim dedik. O da 6 numara. Minik kalpler değil mi hocam burası?
Evet.
Yanlışlık yapmayalım. 6 numara birinci oldu içinizden. Ama dediğim gibi birincinin birincisi oldu. Hepiniz birincisiniz aslında.
Aralık ayı içerisinde kutlamış olduğumuz yerli malı için sizin hazırlamış olduğunuz güzel bir etkinlik var. Gerçekten böyle meyve sepeti, işte meyvelerden bir kokteyl hazırlanacağını söyledi öğretmen arkadaşlar. Ben ilk defa duymuştum böyle bir şey yani. Bu Ünye çevresinde böyle bir etkinlik herhalde yapılmıyor. Burada ilk defa duydum ve çok da hoşuma gitti. Hemen tamam dedim yani, hemen ne yapması gerekiyorsa arkadaşlara yapmasıyla ilgili.
Onlarla görüş alışverişinde bulunduk. Onlara tamam dedik. Onlar da böyle bir etkinlik yapmışlar. Gerçekten her biriniz çok güzel yemek, meyve tabağı hazırlamışsınız. Bayağı da zorlandık hangisi birinci olsun falan diye de tabii ki bir tane birinci seçilmesi gerekiyor. Hepsi birbirine yakın. Biz de bir tanesini seçtik. Bu sınıfla ilgili olarak da minik kalpler sınıfıyla ilgili olarak da 14 numaralı bütün tabaklar bizim için birinci.
Gel. Evet, alkış.
Ama bir tane birinci seçmek gerekiyor. Mecburen bir tanesini karar verdik. Diğer tabakların hepsi de çok güzeldi. Emeklerinize sağlık. 16 tane birbirinden güzel tabaklar hazırlanmış. Hepsi birinciliğe layık olan tabaklar. Ama bir tanesini seçmek gerekiyordu. Biz de amatörce bir tanesini seçtik. Hepsi tabii ki gönlümüzün birincisi. Biz de bu sınıfla ilgili olarak 4 numaralı tabağı seçtik.
Evet, alkış alabilir miyim?
Çünkü
Şey, masayı da
Benim bir sandalye.
Bizim oylama bitmek üzere.
Sadece birinci mi açık?
Benim tabağım. Anam bir şey ne güzel yapmışsın kız Deniz'e. Ne güzel yapmışsın.